Sevgili öğrenciler tekrar merhaba. Bugün kesirlerle ilgili ikinci konumuza, ikinci videomuzu çekiyoruz. İkinci videomuz kesirlerin sayı doğrusunda gösterilişidir. Yine öğrenciler bu konuda biraz sıkıntı yaşıyor. Şimdi öncelikle ne dedik? Dedik ki kesir bir bütünün eş parçalarından her biridir. Biz kesiri şekilde gösterirken ya da sayı doğrusunda gösterirken burada dikkat etmemiz gereken şey her parçayı eşit yapmaktır. Yani kesir aslında dilimdir, parçadır. Bunu unutmayalım ve biz parça sayısını aynı yapmak zorundayız. Peki sayı doğrusu nedir? Sayı doğrusu sayıların doğru üzerinde cetvel gibi gösterilmesidir. Zaten doğru nedir? Doğru iki tarafı sonsuza kadar uzanan noktalar kümesidir. Dümdüz bir çizgidir. Sayı doğrusu şöyle gösterilir. Bu bir doğrudur çocuklar. Bunun üzerinde biz sayı yazdığımızda sayı doğrusunu oluşturmuş oluyoruz. Sayılar sayıların başı ve sonu yoktur. Doğal sayılar sıfırdan başlar ama bunun eksili kısmı da var, artılı kısmı da var. Yani negatif ve pozitif kısmı da var. Tabii biz dördüncü sınıfta sıfırdan itibaren başlıyoruz doğal sayılarda. Ee, biz kesri sayı doğrusunda gösterirken öncelikle burada kesir çeşitlerine girmiyorum. Sadece basit kesri, kesir üzerinde duruyorum. Sayı doğrusunda gösterirken önce bir tane doğru çizeceğiz. Ve bu doğru eğer sadece bir tane, yani düşünün bir doğum günü düzenledik ve bu doğum gününde sadece bir tane pasta varsa sadece bir tane pasta olduğunu ifade ediyorum. Ve ben bu pastayı, yani bunun bir ip olduğunu düşünün. Şöyle okları silelim. Bu bir ip, bu bir pasta ve biz bu pastayı eşit olarak bölüyoruz. Örnek veriyorum, üç bölü beş kesrini sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Burada öncelikle paydaya bakacağız. Payda bize bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösteriyor dedik. Demek ki biz bu parçayı, bu e, çubuğu, e, bu ipi, bu teli fark etmez beş eşit parçaya böleceğiz. Şimdi burada öğrencilerin yaptığı şey şu: sıfırı sayıyor, sıfırı saymayacağız, araları sayacağız sevgili öğrenciler. Biz bunu beş parçaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört, evet biraz büyük oldu. Şurası da beş olsun. Yani sıfır ile bir arasındaki bu çizgiyi ben beşe böldüm. Araları sayacağız sevgili öğrenciler. Şurası, şurası birinci dilim, ikinci dilim, üçüncü dilim, dördüncü dilim ve beşinci dilim. Burada beş tane dilimimiz oldu. Burası sıfır bölü beştir. Burası bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş ve beş bölü beş. beş bölü beş zaten bütünü ifade ediyor. İki tarafına da ok yapıyoruz. Bu okları dilim olarak saymıyoruz. Bu doğrunun iki tarafa sınırsız şekilde uzandığını ifade ediyor. Biz ne yaptık? Bu pastanın beş parçasından üç adım gittik. O zaman bu birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adım üç bölü beş kesrimiz doğru üzerinde burada gösterilir. Şurası bir, iki ve üç. Şimdi bir başka daha örnek verelim.
Şöyle birkaç tane. Örneğin iki bölü yedi kesri. Şimdi biz iki bölü yedi kesrini kafanız karışmasın diye şöyle yapalım. Bir başka yöntem. Biz şekille göstermeyi öğrenmiştik. Şu bir pasta olsun. Biz bu pastayı şöyle eşit şekilde yedi parçaya böleceğiz. Bu birinci dilim, şu ikinci dilim, şu üç, dört, beş, şurası altı, şurası da yedinci dilim. Bakın bu yedi dilimlik bir pasta. Ben bunun altını sildiğimde alın size bir tane doğru oluşturdum. Şurası başlangıç kısmı sıfır, sonu da birdir. Bu birinci dilimimiz, şurası ikinci dilim, üçüncü dilim, dört, beş, altı, yedi. Bu da başka bir yöntem. Eğer kafanız karışırsa burası yedi bölü yedi, burası sıfır sayılmaz. bir bölü yedi, iki bölü yedi, üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi ve altı bölü yedi olarak kesirleri sıralayabiliriz. Tabi bizden istenen iki bölü yedi olduğu için biz şu iki tane dilimi şöyle yuvarlak içerisine alıyoruz. Sayı doğrusunu böyle de çizebiliriz. Tabi iki tarafa ok işareti yapmayı unutmuyoruz sevgili öğrenciler. İki tarafa da ok işareti yapacağız. Bu bize doğruyu ifade ediyor. Bununla ilgili bir örnek daha verelim. Şöyle. Evet. Mesela ne olsun? beş bölü on bir kesri. Burada bütünümüz on bir parçaya ayrılmış. beş tanesi de boyanmış. Kesrin okunuşu beş bölü on bir ya da on bir, on birde beş. Yani pastayı biz on bir dilime bölmüşüz. beşini tüketmişiz, boyamışız, neyse. Şimdi kes sayı doğrusunda gösterirken ne dedik? Öncelikle şöyle ince bir pasta, istediğiniz yöntemle ya da direkt ip çizip de şey yapabilirsiniz. Burası başlangıç kısmı sıfır, sonu birdir zaten. Bunu eşit olarak böleceğiz. on bir dilime böleceğiz. Bakın burası birinci dilim. Şurası ikinci dilim. Şu araları sayıyoruz. Üçüncü dilim dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası on, burası da on birinci dilim. Altını sildik. Alın size bir tane sayı doğrusu. Oklarını unutmuyoruz. Şurası sıfır bölü on bir, bir bölü on bir, iki bölü on bir, üç bölü üç bölü on bir, dört bölü on bir, beş bölü on bir, altı bölü on bir, yedi bölü on bir, sekiz bölü on bir, dokuz bölü on bir, on bölü on bir. Bu da on bir bölü on bir, yani bütünü ifade ediyor. Bizden istenen hangisi? Beşinci adım. Sıfırdan buraya bu birinci adım, birinci parçamız. iki, üç, dört, beş. Burası da beşinci adımı ifade ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. Ee, kesirlerin sayı doğrusunda gösterilişi şöyle. Şimdi sayı doğrusunda gösterilmiş kesri nasıl bulacağız? Onunla ilgili çalışma yapacağız. Sevgili öğrenciler, videomuza devam ediyoruz. Bu şekilleri çizmek için biraz durdurduk. Şimdi sayı doğrusunda verilen kesri nasıl buluruz? Onun üzerinde çalışma yapacağız. Tabi burada bu konuyu iyice öğrenebilmeniz için her anlattığım konuyla ilgili yaklaşık otuz kırk tane örnek çözmeniz lazım. Deftere şekiller çizmeniz lazım. Bu sayede kesirleri daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi e, sayı doğrusunda gösterilen kesiri nasıl bulacağız? Ne dedik? Biz öncelikle bütüne bakacağız. Bütün sıfırla bir arasındadır. Tabi henüz kesir çeşitlerini öğrenmedik. Basit kesir olarak algılıyoruz şu anda. Sıfırla bir arasında ve biz verilen kesirin hangi kesir olduğunu bulmak için önce paydayı bulacağız hepsinde. Kesir çizgisini çizdim. Hepsinde kesir çizgisini çiziyorum. Önce hepsinde pastayı kaça böldüğümüzü bulacağım. Nasıl olacak? Bunun iki yöntemi var. Öncelikle araları sayacaksınız. Yani şurayı. Şurası birinci dilim. Şurası ikinci dilim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ben bu pastayı dokuz dilime bölmüşüm. Yani dokuzdan dokuz parçaya bölmüşüm. Peki kaç dilimini yemişim? Öncelikle bir, iki dilimini yemişim. dokuzda iki bu A. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı dilime kadar ilerlemişim. O da dokuzda altı olarak ifade edilebilir. Bu A'dır. Şu da B kesiridir. Yani dokuz dilimden ikisini daha e, ben yemişim, öyle düşünün. Daha sonra dört dilim daha ilerlemişim. dokuzda altısına tamamlamışım. Ee, ikinci şeye bakıyoruz. Kural neydi? Öncelikle payda kısmını bulacağız. Payda bir bütünün kaça bölündüğünü gösterir. Payda, buradaki pastamız şöyle yapabilirsiniz kafanız karışıyorsa. Şu çizgileri böyle alttan birleştirirseniz bakın bir pasta oluyor ve ben bunu bakın bir, şurası da bir, ikiye bölmüşüm ve birini boyamışım. Yani paydamız iki, iki dilim, birini yani C Bir adım gitmişim. ikide bir, yani yarısı bir bölü iki. C kesri bir bölü ikiyi ifade eder. Diğerine bakalım. Önce payda kısmını bulacağız. bir, iki, üç. Şu aralara bakacağız. bir, iki, üç. üç adım, yani üçe bölmüşüm. Ancak bir, iki adım gitmişim. üçte iki D kesri üçte iki kesrini ifade eder. Diğerine gelelim. Yine önce paydaya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşe bölmüşüm. Payda kısmı bir bütünün kaça bölündüğünü gösterir dedik. beşe bölmüşüz. E'de bir, iki adım ilerlemişim. F'de ise beşe bölün. Bakın payda değişmez. Dikkat edin, paydayı hiç değiştirmiyorum. Çünkü bütünü kaça bölmüşsem odur. Hiç değişmez. E, F'de ise bir, iki, devam ediyorum. üç, dört. E'den devam ediyorum. Bunu iki ekstra iki olarak saymıyoruz. E, dört adım ilerlemişim. Şu E kesri beşte iki, F kesri de beşte dördü ifade eder. Bu da eğer sayı doğrusunda verilmişse biz bunu nasıl bulacağız? Bununla ilgili çalışmamız. Ee, videoyu anlamadıysanız bunu tekrar tekrar izleyip defterinize de bununla ilgili çalışmalar yaparsanız olur. Burada şunu düşünün, bizim bir tane ipimiz var ve biz bu ipi makaslarla kesmişiz. Kaç parça olduğunu bulacağız. Bunu payda kısmına, kaçını aldık, kaçına ihtiyacımız var, onu da pay kısmına yazacağız. Umarım faydalı bir video olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.